Hayırlı Ramazanlar Zasparagas takipçileri. Bugün İstanbul Kadıköy'deyiz. Vatandaşlara erken seçim olsa kimi tercih edersiniz diye soracağız. Ben Zeynep Koç, hadi başlayalım. Seçim olduğu takdirde hangi partiyi tercih edersiniz?
Şu anda mı?
Evet, şu anda.
Şu anda CHP'yi tercih ediyorum. AK Parti'yim ama şu anda CHP'yi tercih ediyorum.
AK Partilisiniz ama şu anda CHP'yi tercih edersiniz.
Evet, evet.
Sebebini öğrenebilir miyim?
Sebebi hayat pahalılığı.
Ekonomik şartlar.
Ekonomi, emekliye vermiyor hiç.
Ben hikaye uydurmayı çok severim. Misal diyorum ki emekli maaşlarına bu yıl zam yaptılar diyelim. Emeklinin yüzünü güldürdüler diyelim. AK Parti'ye oy verir misiniz yoksa bugünleri unutmam mı dersiniz?
Şimdi yaptığı çok şey var tamam da ama şu andaki benim için hiçbir şey yapmıyor. Geçmediğim köprüleri, yolları yapmış. Biraz da insana yatırım yapsın.
Keşke.
Yeter. Yani insana yatırım yapsın. Eminönü'nden geliyorum. Aldığım şeye bak şurada.
Türk kahvesi almışsınız.
Evet.
Başka ne var? Gözlerim görmüyor.
Ya bir şeyler aldık hep azar azar.
Azar azar, gram gram.
Şurada 1500 lira para gitmiş. Ha şuraya bak.
1500 lira bir küçük bir poşet.
Poşet. Bence AK Parti benim gözümde şu anda bitmiş.
Bir soru daha sorayım madem. AK Parti'ye kızgınlığınızdan dolayı mı CHP'ye oy veriyorsunuz yoksa CHP'yi destekliyor musunuz? Ekrem İmamoğlu'nu beğeniyor musunuz?
Yok, İmamoğlu'nu ya beğendiğim tarafı da var, beğenmediğim tarafı da var ama yani onun da gelip ucuz yapacağını onu da aklım almıyor. Nereden yapacak? Üretim olmadıktan sonra yani çiftçiye görüyorsun çiftçinin durumu pahalılıkta.
Denemeden bilemeyiz.
Bilemeyiz yani ben köyde yaşıyorum.
Başa gelmeden bilemeyiz.
Yani köyde de pahalı yani. Köyde de geçim kolay değil. Toprağa ekmesen etmesen hiçbir şey yok yani. Yine maaşın gözüne bakıyorsun.
Köy neresi?
Erzurum İspir.
Erzurum. Erzurum'da da hayat pahalı.
Pahalı, orada da pahalı.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol kızım. Kolay gelsin.
Teşekkür ettik. Hoşçakalın. Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederim.
What is the problem in Istanbul?
Все good.
No problem.
No problem.
Expensive traffic problem?
No problem.
Where are you from?
Moscow.
Moskova. Do you know Recep Tayyip Erdoğan?
I don't understand.
Do you know Recep Tayyip Erdoğan, the president?
I don't understand.
Okay. Seçim olduğu takdirde hangi partiyi desteklersin?
Ben hiç anlamıyorum ki o işlerden.
Oy kullanacaksınız.
Yok.
Kullanmayacaksınız.
Yok, kullanmıyorum.
Apolitik misiniz?
Aynen.
Neden siyasetten uzaksın bir genç olarak?
Hepsinin birbirinden bir farkı yok ki. Hepsi birbiriyle aynı. Yani
Peki bir genç olarak en büyük hayalin nedir?
milyarder olmak.
Umarım. Teşekkür ettik. Hoşça kal. Seçim olursa hangi partiyi desteklersin?
Parti yok ki. Destekleyecek parti yok.
Seçim olduğu takdirde hangi partiyi desteklersiniz diyorum.
Valla oy kullanmayı bile düşünmüyorum bu seçimlerde ama.
Bunun sebebi nedir peki?
Yani <laughs> bilmiyorum, son seçimlerden sonra biliyorsunuz.
Umutsuzluk mu?
Kesinlikle yani.
Teşekkür
Rica ederiz.
Seçim olduğu takdirde hangi partiyi desteklersin?
Zafer Partisi.
Siz?
Ben hiç ilgilenmiyorum.
Ümit Özdağ tutuklu biliyorsunuz ki, ne düşünüyorsunuz?
Yani saçma bir karardan dolayı içeri alındı. Desteklemiyorum hiçbir türlü. Yakında çıkacak inşallah.
İnşallah, umarım. Halkı kin ve düşmanlığa sürüklemek ve Cumhurbaşkanı'nı hakaretten dolayı biliyorsunuz ki. İçeride tutulmasının sebebi başka ne olabilir?
Mülteciler hakkında yaptığı açıklama ve halk için yaptığı açıklamalar yüzünden.
Stratejik olarak içeride tutuluyor olabilir mi? Aslında sorun buydu. Bu süreçte biliyorsunuz ki Abdullah Öcalan muhabbeti var.
Evet.
Yorumunuzu merak ettim.
Ya Abdullah Öcalan'ı daha kolay çıkarabileceklerini düşünüyorlar böylece. Ama hiçbir türlü çıkamayacağını biz halk olarak biliyoruz.
Peki bir sonraki Cumhurbaşkanlığı seçiminde Ümit Özdağ'ın oy potansiyelini nasıl görüyorsunuz?
Çıkartmayız.
Giderek daha çok artıyor ve ikinci, üçüncü parti olabileceğini düşünüyorum.
Ana muhalefet olması için ne yapması lazım?
Bence şu an yaptıkları yetiyor. Sadece dışarıda kalması yeter.
Teşekkür ettik.
Ne demek?
Sorayım bir soru daha genç olarak. En büyük hayaliniz nedir bir genç olarak?
İktidarın değişmesi.
<laughs> Kıyamam ya sizi.
Yurt dışına çıkmak olabilir.
Yurt dışına çıkıp geri gelmek mi, komple çıkmak mı?
Yok, orada kalmak.
Ne düşünüyorsun? Zafer Partili gidiyor gençlerimiz.
Gidemeyecek.
Gitmesinler değil mi?
Gitmesin.
İkna et onu, gitmesin. Psikolojik savaştayız. Sen gidersen ben gidersek ülke kimlere kalır?
Ama mesela şöyle düşünün. Biz bir yılda mesela şu kadar şu kadar maaş alıp şunları alıyoruz. O adamlar 2 ayda çalışıp bizim aldığımızı alabiliyor.
Haklısın. Bir şey diyemiyorum o yüzden.
Evet.
Teşekkür ettik yorum için.
Teşekkür.
Sağ olun. Hoşçakalın. Seçim olduğu takdirde hangi partiyi desteklersiniz?
AK Parti'yi desteklerim.
Neden AK Parti?
Bilmiyorum ama AK Parti desteklerim yani.
Peki Erdoğancı mısınız yoksa AK Partili mi?
Yani AK Parti.
Erdoğan gittiği takdirde tekrardan AK Parti'yi desteklersiniz.
Aynen öyle.
Bir genç olarak muhalefet sizin oyunuzu alması için ne yapması lazım?
Vallahi hiç bilmiyorum, bir düşünmedim de.
Alamaz mı oyunuzu?
Vallahi alamaz şu an.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Seçim olduğu takdirde hangi partiyi desteklersiniz?
AK Parti.
Neden AK Parti?
Baba Recep Tayyip Erdoğan. Çalışıyor adam, yapıyor yani.
Peki AK Parti'de Sayın Erdoğan tekrardan Cumhurbaşkanı adayı olamaz hukuken. Çünkü doldurdu artık süresini. Erdoğan yerine başka bir aday olsa yine de AK Parti'ye oy verir.
Selçuk Bayraktar. Evet. Evet.
Muhalefetin sizin oyunuzu alması için ne yapması lazım?
Ne yapması lazım? Çalışıyor yeter yani.
CHP sizin oyunuzu alması için ne yapması lazım?
Benim oyumu alması için hiçbir şey yapmasına gerek yok.
Alamaz mı?
Alamaz.
Neden?
Sebebi yok öyle.
Siyasi görüşüm diyorsunuz.
Evet.
Peki size de soralım. Cumhurbaşkanlığı seçimi olduğu takdirde hangi partiyi desteklersiniz?
Ben CHP veririm ya.
Neden CHP?
Çünkü Erdoğan bitiyor, yaşı doluyor bildiğim kadarıyla.
Bir daha Cumhurbaşkanı olamaz.
Aynen. Onun yerine daha iyi biri geleceğine inancım yok. Ha peki
Selçuk Bayrak gelebilir misiniz buraya? Arkadaşsınız değil mi?
Amcam oluyor kendi.
yeğenim. Şöyle bir şey olur. Bir tane bakan var. O olursa eğer, Hakan Fidan olursa eğer verebilirim.
Hakan Fidan mı?
Ha olmazsa CHP vereceğim.
Hakan Fidan'la Ekrem İmamoğlu varsa misal kimi tercih edersiniz?
Hakan Fidan'a veririm.
Şu an CHP diyorsunuz ama. Peki AK Parti'ye kızgınlığınızdan
O olmazsa eğer diyorum bak. Olmazsa bunun yerine başkası olursa kesinlikle CHP. Ama yok, o olursa Hakan Fidan'a veririm.
Sayın Erdoğan tekrardan aday olursa?
Düşünceli. Geri CHP veririm. CHP Erdoğan'a vermem.
AK Parti'ye kızgınlığınızdan dolayı mı yoksa
Açıkçası ülkeye güzel şeyler yapıyor ama mutlu değiliz ya.
ekonomik şart?
Ekonomi güzel değil. Mutlu değiliz. Açıkçası yani gençler olarak hiç mutlu değiliz yani. Şurada 3 tane genciz. Bir gezmeye çıkıyoruz yani bir şeyler yiyelim desek en ölüsü 2000-3000 lira para gidiyor yani. Bu Allah'tan dava değil.
Siz ne düşünüyorsunuz? Amca çok güzel cümleler kullandı bu arada. Teşekkür ederim.
Yani başkası gelse düşmeyecek.
Ne de?
Başkası gelse ben bir farklı bir değişiklik olacağını hissetmiyorum yani.
Peki bu zamları kim yaptı?
Zamları bizim gibi <laughs> şeyler yapıyor yani.
Biz mi birbirimize yapıyoruz?
180 bin lira bir şey milletvekilinin maaşı olursa zam olması normal yani. Öyle.
Merak ediyorum, bu zamları biz mi birbirimize yapıyoruz?
Yani esnaflardan da kaynaklanıyor. Yani bir esnaf bir şey, bir sim mesela burada bir simiti 10 liraya satıyor, şurada 15 liraya satıyor.
Ya o da var, doğru.
Bu suyu 10 liraya satıyor. Suyun maliyeti. Yani ben Osmaniyeliyim.
2 lira.
Hatay.
Devlet, evet, Devlet 5 Bahçeli'nin köylüsüyüm yani. Bizim su orada 3 lira.
Su. Buraya geliyorsun 15 lira.
Burada niye 20 lira?
Serbest piyasa diyoruz buna. Siz benden daha iyi biliyorsunuz.
Ama serbest piyasa ama şöyle bak, Osmaniye'de mesela ekmek 12,5 TL. Burada neden 15 TL vatandaşa? Ne farkı var bunun?
Şöyle düşünüyorum ben İstanbul, ya bu benim fikrim tabii. İstanbul'da yaşamanın maliyeti daha fazla olduğu için burada maaş alan bir kişiyle Osmaniye'de maaşlar aynı değil. Burada bir kişinin maaşı, herkes asgari ücret almıyor şimdi yani.
Yo, asgari ücret ne kadar? Aynı değil mi burada? Hemen hemen %80'i zaten asgari ücretli çalışan.
Buradaki dükkanların kirasıyla Osmaniye'nin kirası bir mi? Bir sürü sebep.
Yo, o doğru, aynen o doğru, evet.
Bir sürü sebep var aslında ekmeğin fiyatıyla ilgili. Keşke her yerde aynı fiyat olsa ekmek. Keşke, benim de niyetim yani hepimiz aynı şeyi istiyoruz. Sizi de merak ediyorum. Seçim olsa hangi partiyi desteklersiniz?
Vallahi şöyle bir şey söylemek istiyorum. <laughs> Siyasete hiç karışmıyorum. Çünkü yukarıdaki amcalar her şeyi bizden daha iyi biliyor. Yani kör tuttuğunu yapar hesabı. Herkes herkese yani geçiriyor bir şekilde. Zamlı olsun.
Ama sizin oy hakkınız var biliyorsunuz.
Oy hakkım var. Yani şimdi Recep Tayyip Erdoğan'a saygımız var, eyvallah. Hiçbir şey diyemeyiz. Sonuçta devlet, vatan, millet. Yani bu. Biz de bunun altında yaşıyoruz. Devlete karşı da boynumuz kıldan ince. Ama yani gerçekten ekonomik şartlar iyi değil. Bak mesela ben evliyim. Benim bir tane çocuğum var. 50 günlük. Yani anne baba yerinden hariç herhangi bir geleceğimin olduğunu düşünmüyorum. Ve 15 senedir de hemen hemen çalışıyorum. 7-8 yaşından çalışmaya başladım. Ama gerçekten yani hiçbir şekilde hayatta memnun değilim.
15 yıldır çalışıyorsunuz. Böyle şunu yaptım dediğiniz bir şey var mı?
Yok, zorla bir düğün yaptım, hala borçlarını ödeyemedim.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Doğru, evet.
Allah yardımcın olsun.
Evet, ayrıyeten yani ne bileyim sosyal bir hayatımız yok, bir mal varlığı yok, bir şey yok. Anca babalar alıyor, amcalar alıyor. Cebi keseyi düşünüyorlar ama halkı milleti düşünmüyor.
Öyle ya. Adam asgari ücrete
Ha zamlara da gelince şöyle bir şey söylüyorum. Devlet zam yapabilir ama benim gerçekten halka söylemek istediğim şu. Halk birlikte beraberlik olsa, mesela petrolden alışveriş yapmasa bir belli müddet, marketten alışveriş yapmasa bir belli müddet, paşa paşa da her şeyi de düşürmek zorunda.
yapmak zorunda.
Yani bir şekilde yani bir ireli olması lazım yani.
Bir direniş olması lazım ki
Ya direniş olması lazım ama ne diyor? Zengin zaten zengin. Zengine göre bir şey yok ki. Olan garibana, fakire, fukaraya ol. Yani bu şekilde devam. Başka ne oluyor ki?
sizin yorumunuz ne?
Ya arkadaş zam dedi ya, şimdi asgari ücrete zam yapacaklarmış. Adamlar zamı yaparken böyle kıdım kıdım yapıyorlar. 2 lira, 3 lira, 5 lira. Ama geliyor
Bana anlatma amcaoğlunu anlat.
milletvekiline ya da herhangi bir cumhurbaşkanı maaşına ya da herhangi bir yüksek şeydeki bir başka bakanın maaşına yaparken veriyor adam bol keseden. 180 bin, 190 bin, 200 bin, 1 milyon.
Yaptıkları da tek şey el indir el kaldır bir de yani. Ben
Yani
Ya bir de şu var.
de çok...
Bak mesela halkta oy almak için her şeyi yapıyorlar.
veriyorlar.
Ne bileyim bir deviriyorlar.
Ama halka yok. Halka zam yok.
Bir deviriyorlar, ediyorlar. Ondan sonra geri dikiyorlar. Her halükarda devletin kesesine para giriyor. Halka mesela bir maaş veriyor. Mesela bir şey alıyor. Vergiden alıyor, elektrikten alıyor, suydan alıyor. Yeri geliyor bir insan mesela ehliyet alamıyor. Okuması yazması yok. Mecburen araç kullanmak zorunda.
Ama o kanunen yasak.
Aynen, kanunen yasak. Mesela <laughs> oradan alıyor bir şekilde. Işıkta bir adam zengin, parasına güveniyor. Amcası var, dayısı var. Adam her şeyi yapıyor. Ceza gelirse geçsin, umurumda olmaz. Adam zaten zengin. Hayat yani zenginlere güzel. Bizler için bir şey yok.
Zenginin malı zengin.
Genç olarak hepinize sormak istiyorum. En büyük hayaliniz nedir?
Benim hayalim yok ya.
Nasıl yok? İnsanın hayali olmaz mı? Hayalsiz yaşanır mı ya?
Yok.
Hayalimiz vardı, onu da kırdılar, o yüzden yok.
Sizin neydi hayal?
Ya vardı, oyunculuk istiyorduk ya da güzel bir yerlerde güzel işler istiyorduk, onu da kırdılar.
Onu da bile kırdılar.
Olmuyor. Yani çok şey yapıyoruz, olmuyor.
Sizin de hayaliniz yok.
Yok.
İş konusu da hiç yok.
Sizin?
Hayalim var ama açıklamayacağım ama genelde konuşulan bir laf var ya, büyük adam olamadık diye hayallerimizi satmadık. İçimizde yaşıyoruz. Yani dışarıya bir şekilde atamıyoruz.
Aa, ne güzel.
İstesek de olmayacak yani bu kesin.
Ya o yani öyle.
Mesela şimdi yaşım 22.
Olmayacak ama gidiyoruz adımlarla.
Diyeyim 10 sene hiç yemeden içmeden bir şey biriktireyim. Mesela şu ankinin 100 milyarını biriktireyim desem o dönemine karşı 10 milyon olacak. Yani bu şekilde ne yapabilirsin?
Bir soru daha soracağım, sonra bitirelim. Gençler adına soruyorum bunu. Yaşlı kesim diyor ki gençler iş beğenmiyor. Siz buna katılıyor musunuz?
Katılmıyorum.
Gençler iş beğenmiyor kısmına katılmıyorsunuz.
Evet.
Gayet beğeniyorlar mı?
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Bence de katılmıyorum ya. Beğeniyor. Gençler iş yapabilir. Hızlı, atikler yani. O yönden sıkıntı yok.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ama gençlerin tek beğenmediği sıkıntı var, maaş konusu. Onu beğenmiyor.
Oradan aslında gençler iş beğenmiyordan kısmı.
Ama haklılar yani bir tık da yani. Açıkçası yetmiyor gençlere. Gençler gezmeyi seven, ne bileyim oraya buraya gitmeyi seven insanlar. Durduramazsın gençleri. Kanınızda akar. O yüzden öyle.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben şöyle söylemek istiyorum. Bizim yaşlarımız geri kafalı. Yani onların döneminde yani daha kötü şartlar varmış. Ne bileyim telefon yok, bir şey yok. Ha şu ki.
Tüketim adına hiçbir şey yok o dönem.
Evet, hiçbir şey yok. O konuda yani haklılar. Mesela bir zengin babası evladına bakıyor, yiyor, içiyor. Ama o zengin nereden oraya gelmiş onu bilmiyor. Ha bana gelince iş konumunda. Ben narinci işi yapıyorum. Sabahtan akşama kadar ağırlık kaldırıyorum. Antalya'da serada çalışıyorum. Ekstra sokak müziği yapıyorum.
Aa.
Bak buraya Ramazan davulu için geldim.
Çalıyor musun, söylüyor musun?
Hem söylüyoruz hem çalıyoruz yani.
Ha, alırım o zaman bir şey senden.
Yok olmasın, boş ver.
Olur olur olur, yapar yapar.
Olur ya valla.
İstanbul ünlü olmaysa.
Yap. <laughs>
Senle bitiririz hatta. Kapı çalarız.
Yok.
Ama şimdi diyorlar ya zenginler iyi falan şöyle böyle. Allah şimdi biz zenginiz ama İstanbul'da çok değiliz. Şimdi Allah ben aslında İstanbul...
Biz zenginizden kısmı ne kadar zengin?
Allah şimdi bizim 3-4 tane mekanımız var.
Zenginsiniz o zaman.
Yani biraz. Ama abla zenginiz ama ben yani cepte para var ama yetmiyor. İsterse
Diyor ki bak ya
Turgut'tan bir şarkı alalım ya.
20 bin olsun.
Bunu bir...
zengin diyor ki zengine de para yetmiyor artık.
Abla isterse bak cepte şu anda 20 bin olsun. 5 saatte 20 bin hepsi bitiyor. Yani abla şu anda Türkiye zenginlere de eşit, fakirlere de eşit.
Azdan az çoktan çok gider der.
Yani pek bir şey değişmiyor aslında.
Recep Tayyip Erdoğan'ı suçlamaya gerek yokmuş yani.
Erdoğan'ı neden suçlayabiliriz? Ben kendi yorumumu söylüyorum. Ekonomi sürekli düzelmez, tam tersi düşüşe giderse suçlu birini tabii ki de tek bir kişi görmemeliyiz. Çünkü Sayın Erdoğan da tek başına bütün halkı yönetmiyor. Bunun altında yöneticiler de var. Onun yöneticilerin yöneticileri de var. Bence birazcık teşkilatta sıkıntı var, AK Parti teşkilatında.
Ya tutup da şimdi bana Ekrem İmamoğlu geldikten sonra düzelecek diye bir şey de yok.
Ya.
Denemeden bilemeyiz ama.
İşte denemeden bilemeyiz ama garantisi de yok.
Yani kazansın valla, yapsın, helal olsun deriz.
AK Parti'den başkası da kaldıramaz yani. Ya AK Parti düşsün bu ülkede çok şey olur.
Zaten 99-98 o dönemlere bakarsanız CHP dönemiydi 80'ler. Çoğu insan ilaç alamıyordu, hastane yoktu.
Yiyecek yiyecek ekmeğe muhtaç olurdu millet.
O dönemlere ekmeği bulamıyorlar.
Ama bahsettiğiniz...
Gene bu dönemler iyiler yani. CHP'nin dönemiydi işte o dönemler. Gene şu an iyi yani.
Turgut Bey bir şarkı alalım.
Alalım ya.
Haydi Turgut.
Gel şöyle.
Hadi abi söyle.
Ama sadece bir nakarat.
Tamam, bir nakarat. Hep birlikte olalım, gelin.
O da Müslümcü olduğum için. Kim bilir kimler var şimdi kalbimde. Sen beni unutsun çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde. Her şeyde sen varsın unutamadım. Her şeyde sen varsın unutamadım.
Ağzına yüreğine sağlık.
Bir şey söyleyeyim mi? 10 numara söylüyorsun ha valla.
Bak alkış geliyor ayardan. Ağzına yüreğine sağlık. Parlaman lazım. Umarım hayatının bir noktasında parlarsın, ilerlersin. Gerçekten sesin çok güzel. Yüreğime de dokundu. Bence izleyenlere de dokunmuştur. Teşekkür ediyoruz. Tanıştığımıza çok memnun olduk.
Sağ olun, teşekkür ederim. Yo ne demek, biz teşekkür ederiz.
Hep beraber el sallayalım. Hoşçakalın.